Arkadaşlar hoş geldiniz. Videolarımıza devam ediyoruz. Sona doğru yaklaştık. 17. videomuz. Önemli 3 tane yeni yaklaşım. Tersyüz öğrenme, harmanlanmış eğitim, öğretim, farklılaştırılmış öğretim. Bunlar ÖSYM'nin yükselen yıldızları, ÖSYM'nin prensleri arkadaşlar. Nedir bunlar? Tersyüz öğrenme. Normalde biz arkadaşlar okul burası, okul. Burası da ev olsun. Okulda ev daha şirin olsun. Okulda ders işleriz, eve uygulama yaptırırız değil mi? Çocuk ödev veririz, tekrar eder, pekiştirir. Bunu tersine çevirelim diyor. Ne yapalım hocam? Biz çocuğa her türlü materyali verelim. Çevrim içi videolar, sunular, işte araçlar, bilgisayarlar, kitaplar, kitapçıklar verelim, çalışma yaprakları. Çocuk evde çalışsın. Evde ne öğrendi? Öğrendi. Yani teorik bilgiyi evde öğrensin. Uygulama kısmını daha önemli ya, onu okulda yapalım. Bu şekilde eksikleri varsa da görelim, tamamlayalım diyor. Ev ödevi ile sınıf içi ders işleyişini yer değiştiriyor, ters yüz ediyor. Evde ders, okulda uygulama yapıyoruz. Buna ters yüz öğrenme diyoruz. Bakınız, bakınız güzel insanlar. Okul dışında, yani nerede? Evde çocuk hatırlama bilgi ya, anlama, kavrama yeni taksonomide. Bilme ve kavrama düzeyinde bilgileri çalışıyor verdiğimiz materyallerle. Ama bunun üstü daha önemli. Okulda ise, burası okul, okulda ise uygulama, analiz, değerlendirme, sentez düzeyinde öğrenmeleri ulaşıyor. Yani okulda ders, evde ödevi, evde ders, okulda ödev, uygulama şeklinde değiştiriyoruz. Oluyor sana ters yüz öğrenme. Harmanlanmış karma eğitim. Arkadaşlar, dostlar, buna hibrit de diyebilirsiniz. Aslında hibrit bir tık daha farklı ama karıştırmaya gerek yok. Hepsi aynı kavram. Harmanlanmış eğitimde yüz yüze eğitimle online uzaktan eğitimi yüz yüze ile sanalı birleştirme. Normal sınıflarda yüz yüze yaptığımız eğitimle asenkron online kısmını birleştiriyoruz. Vakti zamanında biz yapmışız da haberimiz yokmuş. Arkadaşlar YouTube çok böyle yeni yeni, çok yaygın değil. Instagram yoktu. Biz Facebook reklamını da yapalım kardeşlerin. Facebook'ta kapalı grubumuz vardı. Ben dersi derste anlatıyordum. Oraya sorular atıyordum. Diyordum ki bu soruları çözün. Yani dershanede yüz yüze dersimi anlatmışım.
Orada çok soru çözemiyorum. Diyorum ki Facebook'taki kapalı grupta da çözün gelin. Ne yaptım? Yüz yüze eğitimle online eğitimi birleştirdim. Siz ne yapıyorsunuz çocuğa? Dersi anlatıyorsunuz. Deney yapacak, etkinlik yapacak. Buna vakti, zamanı çok fazla yok. Diyorsunuz ki arkadaşlar internette şunu şunu yapın, bana atın, ben onlara bakacağım. Ya da ne yapın arkadaşlar? Ya da ne yapın? EBA'da deneyler var. Onları deneylere bir bakın. Size verdiğim soruların çözümlerini bana işte gönderin, getirin, atın. Ne yaptınız? Yüz yüze ile online'ı birleştirdiniz. Harmanlanmış karma hibrit eğitim. Peki farklılaşmış eğitim. Tomlinson ne diyor? Sınıfta bireysel farklılık muhakkak vardır diyor. Bireysel farklılığı gidermek için biz ne yapacağız? İçerik, süreç ve ürün. Bu üçünü de olabildiğince farklılaştıracağız diyor. Sınıftaki öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyleri, ilgileri, öğrenme stilleri, profilleri farklı olabilir. Öğrencilere eşit şartlar tanıdığımızda aslında adaletli davranmamış oluyoruz. Bireysel farklılığa göre pozitif ayrımcılık yapacağız. Bu garibanın suçu ne? Bu da buradaki maçı izleyebilmeli arkadaşlar. Farklılaşmış eğitim bireye göre farklı uygulamaları içerir. Şimdi öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyleri, ilgileri, öğrenme profilleri farklıdır. Biz Tomlinson diyor ki tüm bireylerin yüksek performans göstermesini sağlayacak şekilde güçlü yönlerini geliştirmelerine fırsat tanıyacağız. Bunun için olabildiğince içeriği, süreci ve sonucu farklılaştıracağız. Savunduğu şey şu: önce öğrencilere etkinliklere başlamadan önce ön bilgilerini ölçelim. Tanıyalım onları, öğrencilerin ilgilerini belirleyelim, bireysel farklılıklarını belirleyelim. Ona göre farklı içerik, farklı süreç, farklı ürün seçeneklerini sunalım. İlkeleri neler? Güçlü bir sınıf topluluğu. Yani her bir öğrenme adayı için, öğrenci için onların birbirini destekleyeceği sınıf ortamını oluşturma. Nitelikli öğretim programını yapma. Her sınıfın öğretim programı ayrı, sınıftaki bireysel farklılıkları dikkate alan programlar ayrı. Öğrencinin kapasitesini bileceğiz, öğrenciler için ulaşabilecekleri yüksek hedefleri belirleyeceğiz ve bireysel farklılığa göre o hedeflere ulaşmaya çalışacaklar. Süreç içerisinde değerlendirme yapıp aksayan yerleri görüp gidereceğiz ve öğrencilerin kendi özel ihtiyaçları için tasarlanmış, kendilerine göre yapabilecekleri hedefler ortaya koyacağız. Bu şekilde akranlarıyla yerine göre, zamanına göre beraber çalışacaklar. Ona imkan sağlayacağız. Programda da sınıf yönetimi esnek olacak. Böyle katı, disiplin olmayacak. Bireysel farklılıkları dikkate alan bir sınıf yönetimi yapımız olacak. Peki, burayı daha iyi anlatalım hocam. Daha iyi öğrenelim şöyle. Arkadaşlar bizim hedefimiz var mı? Programın 4 tane öğesi var. Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme. Biz hedefe ulaşmak istiyor muyuz? Evet.
Boyun fıtığım var, çok ağrıdı, rahatsız ediyor beni. Ara sıra böyle böyle yapıyorum ya, nedeni o yani. Belli etmeden yapıyorum ama artık yapamayacağım. Çok yorulduk. Hedefe ulaşmak istiyoruz. Çağdaş kuramlar hep burayı çeşitlendirdi. Mesela çoklu zeka dedi ki bireysel farklılık var. Ben olabildiğince farklı yöntem teknik kullanayım. Ya da tam öğrenme diyor ki önce öğrencilerin ön bilgi düzeyine bakalım. Eksik varsa tamamlayalım, öyle gidelim. Programlı öğretim diyor ki hayır, bireysel farklılığa göre ayrı bir yazılım, araç verelim. Öğrenci kendi başına kendi hızına göre öğrensin. Basamaklı öğretim diyor ki CBA basamakları olsun. Öğrenci C'den başlasın, A'ya doğru çıksın. Yani çağdaş kuramlar hep burayı farklılaştırıyor. Ama farklılaştırılmış öğretim daha farklı bir iddiası var. İsmi farklılaştırılmış öğretim. Diyor ki hedefe ulaşmak istiyor muyum? Evet. İçeriği farklılaştıracağız. Bak, içeriği farklılaştıracağız. Ne demek bu? Yazılı olacak, düz yazı, görseller olacak, kavram bilgi haritaları olacak, kodlamalar olacak, belki işte canlandırma, üç boyutlu bir şeyler olacak. Bu şekilde içeriği olabildiğince çeşitlendirelim. Tamam, yetmez ama süreci de farklılaştıralım. Yöntem teknikleri olabildiğince çeşitlendirelim. Bireysel grupla tartışma, istasyon, etkinlikler, rol oynama, drama, akvaryum, tereyağı, ekmek ne varsa. Bu da yetmez diyor. Ürünü de farklılaştıralım. Yani bazıları yazılı yoklamada başarılı olur. Bazıları test sınavında çoktan seçmeli de başarılı olur. Bazıları uygulama sınavında başarılı olur. Burayı da olabildiğince farklılaştıralım. Yani özeti ne buranın? Diğer kuramlardan farkı ne bu farklılaştırmış eğitimin? Şöyle diyor. Diğerleri eğitim durumlarını çeşitlendiriyor. Ben her şeyi çeşitlendiriyorum. Hedefe ulaşmak istiyorsam içeriği farklılaştıracağım. Eğitim durumlarını yani süreci farklılaştıracağım. Ölçme değerlendirme yani ürünü farklılaştıracağım. Böyle yaparsam bireysel farklılığa daha iyi hitap ederim ve daha iyi öğrenmelerim gerçekleşir. Ne gördük bu derste? Tersyüz öğrenme. Okulda ders, evde ödevi, evde ders, okulda uygulama etkinlik yaparak tersine çevirdik. Harmanlanmış hibrit karma eğitimde yüz yüze ile online'ı birleştirdik. Farklılaştırmış da hedefe ulaşmak için içeriği, süreci yani eğitim durumlarını ve ürünü ölçme, değerlendirmeyi olabildiğince farklılaştırdık. Bu eğitim anlayışı geleneksel öğrenim öğretimin aksine öğrenciye teorik bilgiyi çevrim içi videolar, sunular, öğrenme sistemi, çoklu ortam araçlarıyla veriyor. Evde kendi başına öğreniyor ne kadar öğrenirse, okula geldiğinde uygulama fırsatı sunuyor. Nerede? Okulda. Bunu tersine çevirdi. Al sana ters yüz öğrenme.
Farklılaşmış eğitim hangisi uygundur? Verilen ödevlerin araştırma metodu, sunum tercihlerini öğrencilere bırakmak. Öğrencide araştırma metodu değişik, belli bir yolun yok. Olabildiğince farklı seçenekler var. Öğrencilerin yetenek ve başarılarına göre zayıf, orta, iyi diye seviye gruplarına ayırmak. Arkadaşlar farklılaşmış eğitim çağdaş. İlk derse gidelim. İlk derste çağdaş eğitim anlayışı gördük. Farklılaşmış eğitimde ben size böyle bir bilgi vermedim. Ama çağdaş mıdır farklılaşmış eğitim? Evet. Çağdaş olan hiçbir kuramda, çağdaş olan hiçbir anlayışta öğrencileri iyi, orta, zayıf diye seviye gruplarına ayırmak yoktur. O halde çağdaşa aykırı mıdır bu? Evet. Farklılaştırmışa da aykırıdır. Dönem boyunca yapılan değerlendirmede birden fazla yöntem kullanma. Olabildiğince ölçme değerlendirmeyi çeşitlendireceğiz. Evet. Sonuç ağırlıklı değerlendirme yapma. Sonuç ağırlıklı. Hayır. Süreç ve sonuç var. Çağdaş hiçbir kuram sonuç ağırlıklı değildir. Süreç ve sonuçtur. Bu da değil. Arkadaşlar yanlış olanlar 2 ve 4. Ne demiş? Uygundur demiş. Bak kontrol ediyorum. Eğer uygun değildir dese 2 ve 4 eyvah sorum gitti. Bak son anda döndüm. Eğer hangisi uygun değildir? Genellikle böyle olur ya, bak böyle düşündüm. 2 ve 4 var mı? Neredeyse yanlış yapıyordum. Ne diyor? Uygundur. 1 uygun, 3 uygun. 3 uygun karışmasın, 1 uygun. Cevap ne oldu? 1 ve 3. Buna dikkat edin. Öncüllü sorularda çözdükten sonra soru köküne muhakkak dikkat edin. Bildiğimiz halde, çözdüğümüz halde yanlış işaretleyebiliriz. Allah korusun. Çok üzülürsünüz. Çok üzülürüm. Bu dersi burada bitirdik. Tersyüz öğrenme, harmanlanmış karma eğitim, hibrit öğrenme ve devamında da ne gördük arkadaşlar? Farklılaşmış öğretim. Son dersimiz yaklaşımların son dersine bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.